Gelin isterseniz sizleri Mars'a götürelim. Daha doğrusu NASA bizi Mars'a götürdü. Üstelik bir uzay aracını göndermekle kalmadı. Bir de helikopter uçurtmayı başardı bu yıl. Düşünün, 500 milyon kilometre ötede bir gezegendeki bir helikopteri dünyadan yönetebiliyorsunuz. Çok büyük bir şey insanlık adına. Belki farkında değiliz. Bazen gündelik koşturmalarımızda böylesine çocuklarımıza anlatacağımız önemli günleri atlıyoruz. O yüzden NASA'da çalışmalarını yürüten Sayın Umut Yıldız'ı programa almayı da yine bir gazetecilik görevi bildik. Umut Bey, biz burada kendi gündemimizde debeleniyoruz, konuşuyoruz ama Mars'ın gündeminde ne oluyor? Mars gezegeninde helikopter havalandırmak ne anlama geliyor bilim olarak, bilim insanı olarak baktığınız zaman?
Evet Cüneyt Bey, bu başka bir gezegende insanlığın bugüne kadar çalıştırdığı ilk hava aracı kontrollü bir şekilde çalıştırılıyor. Ya bugüne kadar gönderilenler hep işte Mars'a iniş yapıyor. İniş yaparken işte hava bir paraşüt açılıyor. Paraşüt açıldıktan sonra yavaş yavaş yavaşlıyor ve aslında genel itibariyle kontrollü olmuyordu. Biz şu anda hani dünyadaki uçaklar vardır, işte helikopterler vardır. Onun gibi biz bir yerden bir yere bir şey taşımak için ya da bir şeyleri gözlemek için bu böyle bir araç yapmayı tasarladık, planladık. Bu aracın tarihi çok eski aslında, çok önceden beri planlanıyordu. Yani biz Mars'a araçlar gönderiyoruz biliyorsunuz. İşte bu landerlar var. Landerlar yere konuyor. Konduğu yerde sadece bulunduğu yerin çevresinde araştırmalar yapıyordu. Ama bunun yanında ondan sonra 2003 yılında giden işte Opportunity ve Spirit'ler olmuştu. Ondan sonra 2012'de Curiosity robot oldu ve en sonda bu sene Mars'a varan Perseverance aracı şu anda Mars'ta çok büyük işler yapıyorlar, çok büyük araştırmalar yapıyorlar. Şimdi bizim en büyük merak ettiğimiz sorulardan bir tanesi, biz bir yerleri araştırmak için yer belirlememiz gerekiyor. Evet, şu anda bir yere vardık. Vardığımız yerde evet uzaydan çekilen işte Mars fotoğraflarında güzel bir şeyler görüyorsunuz. Oralarda ilginç bir şeyler olduğunu tahmin ediyoruz. Ama şöyle de bir durum var. Ya tam indiğimiz yer belki o çok ilginç yere ne bileyim belki 5 kilometre uzaklıkta, belki 10 kilometre uzaklıkta, belki çok yakınında ama biz daha önceden bir plan yapmışız. Evet, şu yöne doğru gitsin diye düşünüyoruz. Ama bir bakıyoruz ki gerçekte tam şu noktada çok daha farklı, çok daha iyi bir yer var. Biz bunu nasıl anlayabiliriz? Ancak hava araçlarıyla anlayabiliriz. Yani çok yakında, çok yukarı, azıcık yukarı çıkıp uzaktan havayı aşağıya doğru gözleyecek. Gözledikten sonra evet şuralar daha ilginçmiş, oralara gidelim diyecekler. Yani bizim bugüne kadar yaptığımız teknolojilerden çok daha ileri bizim için gözlem ve araştırma mekanı belirlemesi için bir yer tespit aracı olacak. Böyle bir helikopter. Şimdi ilk helikopteri gönderdik. İlk helikopter de çalıştı.
İşin güzel tarafı beklenilen, evet başta biraz problemler çıkmıştı. Yaklaşık bir hafta civarı bir vakit kaybedildi. Çünkü şöyle de bir durum var. Mars Perseverance aracı çok daha büyük bir araç ve çok daha çok fazla insan çalışıyor. Ve her bir bilim enstrümanı da veri bekliyor. Onların bilim insanları da hadi artık çalışsın çalışsın deniyor ve veri bekliyorlar. Mars helikoptere de bir aylık bir süre verilmişti. Tam 30 gün dediler. Evet, 30 gün boyunca şu testinizi yapın. Mars'ta bir uçuş gerçekleştirecek misiniz, gerçekleştirmeyecek misiniz onu görelim. Ondan sonra biz kendi işimize dönmeye başlamamız gerekiyor diyorlar. Çünkü Mars Perseverance'ın da 2 senelik bir ömrü var. Şimdi biz bunu ilk defa geçen hafta başardık. Mars'ta ilk uçuşumuzu 3 metre yukarıya kadar yaptık. 39 saniye sürdü. Ve bu uçuşun içerisinde de yani çok aslında çok basit gibi gözüküyor. Pervaneler çalışıyor, sonra hafiften yukarı kalkıyor, 3 metre kadar yukarı kalkıyor. Ondan sonra bir etrafa bakınıyor, ondan sonra aşağı iniyor. Bu kadar. Yani 39 saniye buydu. İşin ilginç tarafı biz Mars'ta böyle bir şey aracı çalıştırılacağını evet ki yani dünyadaki yapılan testlerden evet olacağını tahmin ediyoruz ama Mars'ın kendi koşulları içerisinde bizim öngöremediğimiz bazı sorunlar olabiliyor. Bazı bir şeyler, başka şeyler de olabilir. İşte bunları ancak anlayabilmemiz için oraya gitmemiz gerekiyordu. Şu anda onu anladık. Evet, dünyadaki testlerimiz gerçekten bununla eş olduğunu, buna çok benzer üst üste olduğunu anlamış olduk. O bakımdan çok güzel oldu. Biz şu anda ikinci test bitti. Perşembe günü bunu bitirdiler ve veriler de çok güzel olduğunu söylüyorlar. Ve bundan sonra toplam 3 test daha kaldı. Ana misyonda toplam 3 test yapılması gerekiyordu ama uzatmalı misyonda 5 tane uçuş yapması planlanıyor. Şimdi 3. Uçuşu da gerçekleştirdikten sonra son 2 uçuş biraz daha riskli uçuşlar olacak. Yani evet, insanlara da bir helikopterin uçtuğunu kanıtladık. Bunun yanında biz de artık veriler alabildik. Bir Mars'ta bir uçuşun nasıl yapılacağına dair verileri de artık biliyoruz. Şu andan itibaren Mars'ta daha zorlu koşullarda biraz daha stres testi diyebileceğimiz şeyler yapmamız gerekiyor. Daha zor koşullarda ne olabilir? İşte daha rüzgarlı bir hava beklenilebilir. Dediğim gibi çok fazla bekleme şansları da yok ama olur da rüzgarlı bir hava gelirse hemen bu anda çalıştıralım diyecekler. Ya da çok daha yükseklere yükseltmeyi düşünüyorlar. Ya da daha uzaklara gitsin gelsin istiyorlar. Yani biraz daha böyle zorlayalım. Artık bundan sonra nerede koparsa aslında evet bu helikopterin limiti odur diyebilecekler.
Şimdi aslında bu helikopter uçuşu çok kısaydı. Bundan sonra ne bekleniyor, ne yapılacak acaba?
Evet, gerçekten bundan sonra da çok farklı projeler var insanların akıllarında. Henüz fonlanmış bir şey yok. Bu projenin, özellikle Mars projesinin Yapan ekip yeni bir projeye başladı bile. Onlar da yaklaşık olarak bir 10 kilogram, pardon 5 kilogramlık ağırlık taşıyabilecek bir araç düşünüyorlar. Bu aracın da 10 katı falan büyük olmasını düşünüyor. Bu aracdan 10 kat daha büyük olmasını düşünüyorlar. Yani böyle bir araç şu anda var ama henüz fonlanmamış durumda. Gelecekte eğer ki her şey yolunda giderse mutlaka böyle hava araçlarının da artık Mars'ta göreceğimizi tahmin ediyoruz. Bundan sonra giden bütün misyonlar da böyle hava araçları gönderirler herhalde diye düşünebiliriz.
Son olarak Mars'a ilgi neden bu kadar fazla? Ne planlanıyor? Yani bir özel sektör için yeni bir koloniler kurulacak bir gezegen mi, yoksa Amerika'nın resmi olarak gideceği bir gezegenden bahsediyoruz?
Aslında şöyle güneş sistemimize baktığımızda Mars'tan başka da böyle insanlığın gidebileceği bir şehirler kurabileceği, koloniler yapabileceği çok daha fazla gezegen yok. Çok fazla başka seçeneğimiz olmadığından dolayı da söyleyebiliriz. Evet, yani Ay bir hedef gibi gözüküyor ama Ay gerçekten çok daha zorlu bir ortam. Yani sıcaklıklar çok daha farklı. İşte artı 170 dereceden eksi 150 derecelere falan değişen bir sıcaklık grafiği var. Ve her iki haftada bir bu sıcaklık değişiyor. Şimdi ayda şehir kurmak, ayda insanların yaşayabilmesi gerçekten kolay değil. Yani bir dünyadaki Antarktika'daki kutup koşullarından çok daha zor. Şimdi başka nereye gidebiliriz? Güneş sisteminde başka diğer gezegenlerin hepsine baktığınızda hepsinin farklı farklı sorunları var. İşte dev gaz gezegenler var. Onlarda basacak yeriniz yok. İşte Merkür Güneş'e çok yakın, Venüs çok sıcak. Bir dünya var orada, hadi sıkıldık diyoruz ama başka da nereye gidelim işte? Bir sonra da Mars kalıyor. Bir de uydular var. Uydular olabilecek diğer uydular işte Jüpiter ve Satürn uyduları biraz daha böyle mantıklı gibi geliyor ama onlar da işte sıvı su olduğundan dolayı, ama onlar da çok soğuk. Yani kısacası Güneş sisteminde takılı kalmış durumdayız. Başka gideceğimiz çok fazla yer olmadığından dolayı bir de insanlığın araştırma yapmak için böyle keşif duygusunu biraz daha ittirebilmek için deneyebileceği şu anda elimizde bir Mars olduğundan dolayı bunu düşünüyoruz. Yani şöyle söyleyelim, insanlığın fiziksel olarak gidebilmesi gittikten sonra herhalde biraz daha limitlerimizi zorlarız ama o da tabii ki bizim torunlarımızın torunlarının belki torunları olacaktı diye düşünebiliriz.
Sayın Umut Yıldız, çok çok teşekkür ederim programa katıldığınız için. Sevgili seyirciler, bugün de karşınıza farklı bir programla geldik.